Size biraz Nuskin'den bahsetmek istiyorum. Nuskin bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulmuş bir şirket. Yani epey kökleri salmış ve sağlama dayanan bir şirket. New York borsasında N U S, N U S adıyla satılıyor. Yani bu ne demektir? İstediğiniz zaman internet yoluyla durumlarını öğrenebilirsiniz. Değerleri yükseliyor mu, alçalıyor mu? Her şeyi bilebilirsiniz. iki bin yedide bir nokta iki milyar gelir elde etti. Peki bu önemli mi bizim için? Elbette önemli. yüzde kırk üçü bize, distribütörlere geri geliyorsa bu rakam çok önemli. Ne kadar büyük olursa geri gelen rakam o kadar büyük olur. Nakitçi çok zengin ve borçsuz. Yani stok paraları var. Kimseye borçları yok. Sermayeleri bir buçuk milyar. Batmak diye bir şey yok. Söz konusu olamaz. yedi yüz milyon dolarlık mal, mal varlığı var. kırk dokuz ülkede faaliyet gösteriyorlar. Şimdi de Türkiye'de. Evet, Nuskin ürün satıyor. Fakat ürünlerin çok ötesinde çok faydalı şeyler de yapıyor. Mesela Çocukları Besleyelim programı var. Bugüne kadar özellikle Afrika'da ve çok fakir olan ülkelerin çocuklarına yüz yirmi sekiz milyon üstünde yemek programı dağıtıldı. Ücretsiz. Yemek programı derken bir aylık yemek demek. Baby Boom nesli son elli yılda pazarlamada ve tüketici mallarında yeni akımları desteklemiştir. Baby Boom nesli dünya tüketici gücünün yüzde ellisine eşittir. Her yaştaki insanlar yaşlanmayı durdurmak istiyor ve sağlıkla mücadele ediyorlar. Teknolojileri arıyorlar. Şimdi bir göz atalım. bin dokuz yüz ellilerde neler oldu? Bebekler o kadar çoğaldı ki bebek mamaları ve bir kerelik, e, bebek bezleri üretilmeye başladı. bin dokuz yüz altmışlarda bu bebekler artık büyümüş oldu. Onlara çabuk fast food yiyecekleri üretmeye başladılar. bin dokuz yüz yetmişlerde ne oldu? Spor arabalar, özellikle piyasaya çıktı. Bebekler büyüdü. bin dokuz yüz seksenlerde artık evlenmeye başladılar. Ev sahibi olmaya başladılar. Yani ipotek durumları gelişmeye başladı. bin dokuz yüz doksan iki binlere kadar ve iki binden sonralarına, yani bugüne kadar anti-aging, yani yaşlanmayı durdurma ürünlerine çok önem veriyorlar. Nuskin'in bütün ürünleri bilim ve teknolojiye dayalıdır. Bilimsel bir danışma kurulu vardır. Deneylerini üniversitelerde yaparlar. yüz yirmi beşten fazla bilim adamı çalışır. iki bin beş, iki bin yedi ve iki bin sekizde Amerikan İş Ödülleri'ni kazanmıştır. Nuskin'in ürünlerinin çoğu patentlidir. Birinci patent Galvanic Spa'dadır. Galvanic Spa yaşlılığı durdurur. Bu konuda bir devrim yaratmıştır. Taşınabilir, küçücüktür ve gerçekten işini görüyor. Galvanic Spa'yı nerede kullanabiliriz? Yüzümüzde, kırışıklıkları indirmek için. Vücudumuzda selüliti indirmek için. Saçlarımızda saç köklerini güçlendirmek için. İkinci patenti ise True Face Serumu. Bilimsel araştırmalarda kullananların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu altmış gün içinde ciltlerinde yirmi yaşın esnekliğini fark ettiler. Üçüncü patent ise ageLOC. ageLOC, Nuskin'e ait bir buluştur. Arnox enzimi deride bulunur ve yüksek miktarda serbest radikalleri serbest bırakır. Arnox yaşlanmayı çabuklaştırır. Nuskin, Arnox'un faaliyetlerini engelleyici bir bileşim geliştirmiş ve bu da yaşlanmayı durdurmak demektir. dört numaralı patent ise biyofotonik tarayıcı. Biyofotonik tarayıcı dünyadaki yegane antioksidan ölçerdir. Patent hakları bize dünyada on dört yıllık bir tekelcilik sağlamaktadır. iki bin beş yılında Teknolojik Yenilikler Ödülü kazanılan ve Nobel Ödülü kazanan bir bilimsel buluşa dayanıyor. Branşımızda sonuç garantisi veren ve iade, para iadesi garantisi veren tek firma Nuskin'dir. Nuskin'in ürünleri iki yüzden fazladır. Pazarlarını okuyalım. Kozmetik ve güzellik pazarındayız. Gıda takviyeleri pazarındayız. Kilo kontrolü, spor ve enerji, doğal tedavi, vücut bakımı ve bebekler. Hepsi de Nuskin'de.